<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta işte çiçek toplayacağız. Sonra onu satacağız falan. Önce kodlardan başlayalım diyorum da kodlar nerede? Dur ya. Arkadaşlar bir dakika bekleyin kodu. Arkadaşlar kodun yazılı olduğu kağıdı aldım geldim. Dimension diye bir kod. Değişik şeyler veriyor. Para verir diye bekliyordum ama vermedi. Hayret. Bu ne ya? Gerçekten mi? Arkadaşlar böyle bir oyunda elimizdeki şeyi güçlendirmenin olmaması çok garip. Ben elimizde bir makine var, bunu güçlendiririz diye bekliyordum. Şöyle aralarına dalıyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Neyse boşver. Arkadaşlar aralarına dalınca zaten çok güzel geliyor. <clears throat> OP durumlar Robux'lu yumurta. <clears throat> Kesin OP'dir kardeş. Bakalım ne varmış. 200 Robux. Boş Shiner diyor. Gücünü göremiyorum ki ben bunun. Bana ne ki, açmam ben ondan. Zaten Robux'um yok. Açamıyorum. Olsa da açmam. Bu ne? Ben bunu da açmam ki. Temel yumurta diyor. Bakalım bu 1500 para. Tamam. Zaten böyle bir oyunda pet olmazsa şaşırırım. En iyi fırsatlar. Hadi bir git. Hepsi niye 200 ve üstü Robux? Ya da ona yakın. Günlük seçenek hazır diyor. Para verdi. Tamam. Şöyle satayım. Ya çok zor kazanılıyor paraya. Oyun değişik bir şey. Arkadaşlar ben pet alacak kadar para kasıp hemen. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Sonunda bir tane yumurta açacak parayı biriktirdim. Dur bak ana. Yok çıkılmıyor. Çıkıyorum dedim bir anda, neyse.
Açıyorum. Ne çıkacak bakalım. Bu ne lan? Kedi çıktı. Kaç şey veriyor bakayım ona. İlk kat para, iki kat çiçek. 100 artı 75 gem. Artı 75 elmas. Arkadaşlar elmas nasıl kasılıyor onu bulamadım. Onu arıyordum. Param zaten şey oldu. Yetti. Kaç pet takılıyor ona bakayım dur. Yazıyordur. Yazmıyor. 2 tane takılıyor, tamam. 2 kat çiçek verdi. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Artık 8 yerine 16 topluyorum. 4 yerine 8 topluyorum. 3 yerine 6, 6 yerine 12. Çok güzel oldu bu iş arkadaşlar. Bir çiçek 1 lira, bir çiçek bir para ediyormuş. Bunu öğrendim. Bu ne? Rebirth takviyesi. Evet. Bir rebirth ve 15.000 para veriyormuş. Kaç liradır ona bakmadım. Yani 500 değil, 400 Robux. Kaç ya? <laughs> Anlamadım, dur. 400 Robux arkadaşlar. 400 Robux. Pahalı. Bu oyun çok pahalı arkadaşlar. Zengin oyunu. Zengin olan varsa gelebilir. Zengin olan varsa gelsin. Oynasın. Bir şey demiyorum. Hadi bakalım. Nasıl zor toplandığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bir saattir çiçek topluyorum. Siz görmüyorsunuz ama arkada uğraştım 15 dakika. <laughs> 5 dakika da olabilir, bilmiyorum onu. Onu tam bilmiyorum. Ama neyse, boş ver ya. Hadi ya bir tane daha pet açalım. Sonraki bölge kaç lira istiyor ona bakalım bir de arkadaşlar. Bunu unutmayalım. 3500 elmas. Elması nereden bulacağız işte onu bilmiyorum ki arkadaşlar. Ne diyor?
Satalım hadi bakalım. Ayarlar falan kurcalayayım arkadaşlar. Aa! Bana kedi 2 kat para verdi. O çok güzel oldu artık. Teleport Robux olmasa şaşarım. Dükkan buradan daha iyi yükseltmeler alabilirsin diyor. Ana! Bunlar şey miydi? Ben bunun şey değildir diyordum. 2500'e alsam mı ki? Diyorum da aldım bile. <laughs> En iyisini aldım arkadaşlar. Da alabildiğimin en iyisini aldım arkadaşlar. En iyisini aldım diyordum. 150 milyon mu? Boş ver. Kaçın arkadaşlar. Kutular diyor. Oha! Arkadaşlar bu benim işime gelir. Neyse şimdi gidip bir tane pet açayım. Arkadaşlar bu petlerin sanırım nadirlikleri yok. Hiçbirinin altında nadirliği gözükmüyor çünkü de. Yine aynı kedi çıktı. Hala seviye 1 yükselt desek. Elmasın yok diyor. Her şey elmaslı olmuş arkadaşlar bu dünyada. Hadi artık. Yeter bu kadar herhalde. Arkadaşlar hadi gidip 1 milyon tane <laughs> pet açalım falan diyor. <laughs> Ya, elmas nereden kasılıyor onu bilmiyoruz. O elmasın kasılma yerini bir bulursam ben onu gösteririm. Üçlü yumurta da açamıyoruz. Çabuk hadi kedi. Kedi tamam. Hızlı aç ya. Köpek sen mi daha iyisin kedi mi? Dur bakalım. İçeride arkadaşlar annem var. Ona çaktırmayın arkadaşlar. Sanki ses yokmuş gibi davranın ya. Çünkü telefonla konuşuyor şimdik. Telefonu kapat desem o da olmaz. Aa, arkadaşlar bunu söylüyor olabilirsiniz. Ben unuttum.
Bunu söyleyen kimdi? Bunu <laughs> söyleyen kimdi? En iyi elmas diyor. Nereden kasıyorsunuz elmas? Birinciyi göster, birinciyi. Siktir. <laughs> Kaç olduğuna bakın arkadaşlar. 48.47 siktir. Neyse. Bu ne? En çok ne bu? En iyi çiftler. Tamam. En iyi para. Neyse boş verin. Ya elması nereden kasıyoruz ya? Ben o elması kasmasını bilirim ama. Sana paramı vereceğim ya. Bu da Robux'lu. Bu da elmaslı. Burada paralı. <laughs> Her şey niye elmaslı ve paralı? Neyle olacaktı acaba başka? Onu merak ediyorum. Hadi şöyle bunlar paralı olsaydı güzel olurdu. Ama bunlar da elmas <laughs> istiyor. 74 bine var mı? Yok, 35 bine var. Arkadaşlar. Acaba şimdi ne kadar gelecek aldım mı? Arkadaşlar bu benim. Arkadaşlar oradan geliştirme yapmayı unutmayın. Burası bayağı iyi bir yer. Tepeye çıkacağım lan. Salın beni ulan. Para satın aldı. Keşfedin ne? Takas etmek istediğim mücevher miktarını gir. 0. Bende mücevher yok çünkü. 100 mücevher başına bir. Mücevherler elmaslarla değiştirip evcil hayvanlar seviyelendirmek için elmaslar kullanıyor. Bende elmas mı var ki diyorum. Harbiden elmas nereden alınıyor arkadaşlar? Bu oyunu bilenleriniz varsa aranızda yazın elmasın nereden alındığını. Elmas! Sonraki bölgeye de geçemiyoruz. Ana Roblox gitgide iyileşiyor arkadaşlar. Dün çöktüydü. Onu düzelttiler. Sağ olsun. <laughs> Dün değil de biraz önceden çöktüydü. Sağ olsun düzeltti Roblox arkadaşlarım.
Bu ne ya? Arkadaşlar parayla bir şey yapılmıyor ki bu oyunda. Her şey elmaslı. Acaba ne elmas? En iyi top ay ya ay en iyi top ayakkabılar mı? O ne lan? Boş ver. Yükselteyim hemen. Önce satayım. Arkadaşlar elmas nereden alıyor? Elmas da satın alsam olmuyor mu yani? Arkadaşlar illa para illa para diyor. İki kat mücevher değil. Ben direkt mücevher satın almak istiyorum. 1 milyon tane alayım, kurtulayım ya. Pardon çokmuş. <laughs> Bende para yok ki. Ben neyin kafasını yaşıyorum? 224 bin. 200 bine var. Bakalım şimdi kaç milyon verecek? <laughs> Okay. Lütfen kod. Bu kod yok mu? O kodu seni... O kodu sana <laughs> Hadi ya. Arkadaşlar ben bir daha bundan çekersem bulmuş olurum ya zaten. Nasıl yapılacağını. Tavşan merak ediyorum. Acaba tavşan nasıl? Boğa geldi. Bende kedi, ayı ve boğa var. Ya ne oluyor ya? Yine ayı geldi. Ay, ya boğa. Sanırım tavşan en değerlileri. Neyse şimdilik bakayım. Şunları da satayım da. Hayvan. Boğa. Arkadaşlar size bir şey desem inanır mısınız? En iyisi ayı. En iyisi bu ayı. Bir seviye ayı 4 şey veriyor.
Testim ne? Keşke bunu kedi de deneseydim. Neyse. 500 artı 500 elmas diyor. Ben bir elmas bulamıyorum ki 500 tane birden elmas alayım. Daha mı tırmansam acaba arkadaşlar? Hadi daha tırmanmaya çalışalım. Oyunun bug'larını kullana kullana. Adam acaba buraya şey koymamış. Arkadaşlar size bir şey sormam lazım. Ben buraya girdim ama nasıl çıkacağım? Girmek planlı, çıkmak plansız işte. Ya. <laughs> Dolandırıcı hocam. Hadi. Robux diyor. Bitch. Yok yok, almayacağım. Hadi keşfetmeye gidiyoruz işte. Neyse şöyle düzeltelim arkadaşlar. Şu adam kim ya? At 7T. Tamam, ban atıyor. Arkadaşlar bir ban. <laughs> Artı 200 bin elmas 430 lira. Bu kadar elmas bulan zaten oyunu bitirmiş demektir. Bu oyunda elmas bulunmuyor sanırım arkadaşlar. Bizi dolandırmışlar elmas bulacaksınız diye. Ne? Rebirth de satın alamıyoruz arkadaşlar. 110 çarpı 114 çiçek çarpan. Uf, hadi ya arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Şöyle çiçeklerin içinde bitirmeyelim. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.